Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bu kanalımın ilk videosu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanımda kız arkadaşım Berca var. Berca hoş geldin.
Merhaba, merhaba, hoş buldum. Hadi şuralara gidelim, ben aşırı merak ediyorum.
Hoş bulduk. Hoş geldin pardon, yani hoş buldum dedi.
Hadi. Hop.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi Roblox oynuyoruz Berca ile birlikte. Bu kanalın ilk videosu olacak.
Aa!
<laughs> O öldü, ben ölmedim. Ben ilk yeri geçtim. Buralar basit yerler. Böyle böyle teker teker bütün her yeri geçmeye çalışacağız. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi buradan bu taraftan bir şeyler geliyor galiba, bunların üstüne atlayacağız.
Ben atlıyorum.
Ben şunu atlarım.
Hop.
Hop hadi.
<chuckles> Aa, oraya mı?
Yes, atladım.
Hop.
Evet.
Ah, geldim tamam.
Heh. Helal olsun valla. Aa, nasıl gideceğiz? Aa, buradan. Dikkat et.
Nereden?
Gel. Bak ben el feneri yaktım.
Geldim. Aa, tamam.
Dikkat et, tamam mı? Ne yapacağız burada?
Ay düşeceğim.
Aa, öldüm.
Heh, aa.
Yanlış gelmişiz galiba.
<chuckles>
Ya yanlış geldik. Bana bir şeyler oldu. Heh. Tamam. Yok, geri gel.
Kafam parçalandı.
Doğruymuş. Doğru, gel gel buradan. Ay kafana dikkat et.
Hı. Ah, ha, bir şey oldu bana.
Tamam gel. Buradan devam ediyoruz. Ya sen de mi oldun işte? O siyah yere dokunmayacaksın.
Ne oldu?
Koş oradan direkt atla.
Ha, ne? Hop.
Yine atlayamadım.
Ay. <chuckles>
<laughs> Tamam, burada ne yapacağız? Aa, bir dakika. Buradan galiba şu <gasps> ağzına doğru gideceğiz Berca. Şeyin bu kesimisi arkadaşlar.
Ah, geldim.
Karakterler <laughs> Yine gelemedin çünkü.
Bir şey oldu bana. <chuckles> Kafam sıkıştı.
<laughs> Bak şu kenardan aha, oradan ucundan atla.
Tamam. Hop. Tam buradan.
Yanlış atlıyorsun, yanlış. Bak.
Ama buraya geçemiyorum.
Bak buradan ucundan atla. Gel bak ben sana gösteriyorum. Bak şuradan ucundan atlasan aslında geçersin.
Ya.
Gel bu taraftan ucundan atla.
Dur. Hı, geldim tamam.
Heh tamam gel.
Heh. Şimdi nereden?
Sakın dikkat et. Kafan ezilir.
Tamam dur.
Gel böyle.
Hadi kapan. Hop tamam bak şimdi hop koştum.
Tamam. Şimdi galiba bu dikenlerin üstünden geçmemiz gerek. Dikkat et.
Oh, Kissy Missy'nin dili.
Şu evet, onun ağzına doğru giriyoruz. Umarım bir şey olmaz.
Tamam.
Şöyle koşuyoruz.
Koş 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 koş.
Koş koş koş. Bir yere geldim.
Ay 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 ayağım ay.
Neredeyim? Aa, aa, aa. Ne oluyor, ne oluyor?
Ay. Heh.
<laughs> Ben bir yere geldim yine.
<chuckles> Ay.
Bir dakika. Heh, heh, tamam.
Ay ay kafam.
Gel gel gel.
Oy.
Birazcık daha gel.
Düştüm düştüm.
Heh, tamam geldin. Tamam sen de geldin.
Neredeyim?
Tamam şimdi ayağa kalk.
Heh gel. <chuckles> Heh.
Tamam. Şimdi dikkat et, tamam mı? Şöyle dikkatli bir şekilde tuzaklara yakalanmadan.
İyi, salyaları var.
Evet. Aa, bu suya da değme.
Boğazının içine girdik.
Suya değme.
<chuckles>
Tamam söyledim, öldü arkadaşlar Berca. Bayağı zorluymuş bu arada. Burada arkadaşlar buradan kaçmaya çalışacağız kısacası. Yavaş yavaş gördüğünüz gibi ben de gidiyorum Berca da gelsin diye. Buradan nerelere gidiyoruz böyle? Aman aman. <gasps> Ben burayı biliyorum.
Ben yine o tükürüğüne değdim.
Arkamızda. Evet, Huggy Wuggy kovalayacak sanmıştım. Evet, düştük bir yere. Burası neresi? Aa, buradan nasıl çıkacağım? Bir dakika, zıplayarak çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Yo, çıkabiliyormuşum. Hop zıpla zıpla. Aa, zıplayamadım. Bir dakika, burası zormuş ya. Bir dakika.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Demin kollarım kesildi ve üstümdeki sivitim yırtıldı. Bak artık kısa kollu var üstümde.
Oha. Nasıl? Neredesin sen?
Bak Aa, bir yere sıkıştım.
Aa, oraya tamam, zıpla oradan, zıpla zıpla.
Bir yere sıkıştım.
Full zıplayacaksın oradan.
Heh, heh.
He, sağa doğru gel, <laughs> sağa doğru gel.
Neredesin? Heh, tamam.
Bu tarafa doğru geleceksin.
Bak, aa, yine düştüm ben buraya.
Tamam, oradan sağa doğru gelirsin.
Aa,
Buradan ne tarafa doğru gideceğiz acaba?
tamam.
Gel takip et bakalım beni. Buradan böyle gidelim. Burası değil galiba. Gel burada labirenti doğrusunu bulmaya çalışacağız.
Benim Hello Kitty'li kilot çorabım gözüküyor.
Hani?
Bak üstümdeki gitti ya. Hello Kitty'li kilot çorabım.
Aa, sen ne oldu? <laughs> Sen niye üstünü koparttılar?
<chuckles> Çünkü kollarım yırtıldı demin, o keskin dillere geldi.
Aa. Dikkat et. Bunlara galiba basmayacağız. Şu ellere dikkat et. Ellere dokunmadan zıpla gel.
Tamam.
Buradan gel, takip et beni.
Heh, tamam.
Bakalım Berca yapabilecek mi?
Ay. Tamam.
Ben sana az önce ne <laughs> dedim?
Buradan. Aa! <laughs> <chuckles>
Onlara basmayacaksın dedim. Hop. Arkadaşlar bu arada bu videomuz ilk video olduğu için lütfen like atmayı unutmayın. Çünkü eğer böyle videoların devamını isterseniz komik, eğlenceli. Biz eğlenceli videolar çekmeye çalışırız sizlere.
Heh, geldim geldim.
Siz like atın yeterli.
Geldim.
Burada ne yapacağız bilmiyorum.
Hadi koş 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 koş.
Burada ne yapacağız? He, buradan.
Ay hiç bilmiyorum ki.
Aa, gel gel.
Anam. Oy.
Aa, ben burayı hatırladım. Oo, camlı yerden.
Aa, biliyorum. Böyle böyle.
Dikkat et. <laughs>
Böyle, aa. <laughs>
Öyle gidersen düşersin. Bir de aa, ben nasıl öldüm? Ölmemem gerekti.
<chuckles> Sen de öldün.
Ya tam cama atlaman gerekmiş. Ben de öldüm ya.
Ya şu oyuncağa bak.
Evet.
İstiyorum. Benim olsun, benim olsun.
Gel gel. Onları boş ver. Şimdi gel beni takip et.
Alamaz mıyım? Benim olsun.
Hop. Dikkat et bu arada.
Oyuncak. Oyuncak ayı.
Atlayamıyorsun bazen. Onlar gelmiyor.
Oyuncak ayı istiyorum.
Onlar gelmiyor. Gel bir takip et beni sen.
Tamam şimdi buraya.
Evet, buraya gel.
Buradan buraya.
Buraya zıplayacaksın. Aynen. Bundan sonra öne atla.
Tamam. Buradan nereye?
Koş.
Öne. Hop atladım. Tamam. Buradan da buraya.
Oo, bu arada bilmiyordum ama <laughs> senin sayende öğrendim.
Allah! <laughs>
Tamam, buradan şimdi nereye olabilir? Bence buradan buraya arkadaşlar.
Dümdüz.
Hayır, dümdüzmüş bu arada.
Buradan buraya. Buradan buraya.
Öldüm.
Buradan buraya.
Of, dur bir dakika, tekrardan doğarsam.
Tamam. Buradan da buraya.
Heh, tamam.
Buradan bence buraya.
Buradan buraya.
Aa, kırıldı.
Buradan buraya koşacağız. Tamam. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Diğerinde nereden? Sağdan mıydı, soldan mıydı?
Sağdan sağdan. <chuckles> <laughs> Ay düştüm.
Ya yürü, yalan atıyor. Hayır, doğruymuş, sağdanmış ya. Ya <laughs> ben de arkadaşlar cidden inanmadım ama gerçekten doğru söylemiş.
Ay ayağım takıldı. <chuckles>
Ya ben buraya atlayamadım ya. Of, burası birazcık karışık, bir de bayağı uzun süre bekletiyor ölünce.
Hadi buradan hop buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya, buradan buraya.
Keşke o kadar bekletmese. Hop.
Aa, ama o soldu.
Ay ya. İşte bilmiyorum.
Sondan bir önceki sol değil demek ki.
Ha, evet, bu sağda.
Sağ tarafmış.
Hayır, burası sağ. Burası neresi?
Tamam geldim. Bir daha sol, bir daha sol.
Burası sol mu? Hayır, sağymış orası da.
Buradan da sol. Aa, buradan sağ, buradan sağ. Bitti. Ben yaptım.
Tamam. Sen yaptın, ben yapamadım.
Haha.
Dur bir dakika, ben de geliyorum. Şöyle atlayalım.
Koş koş.
Buradan böyle atlaya atlaya gelelim.
Burada ne var?
Hop, buradan böyle. Buradan sağdan.
Hop.
Sağdan ve sağdan.
Düşüreyim mi seni?
Hayır.
Düşüreyim mi seni? Hop.
Of.
<chuckles>
Burada ne yapacağız? Gel buradan galiba.
Heh, tamam.
Aynen, o taraftan, o taraftan gel.
Koş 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 koş. Buradan mı?
Bu taraftan koşacağız. Buna basmamamız gerekmiş.
Tamam.
Bence basmalıyız, ne dersin?
Hı.
Bastım ben.
Bas bas. Bir şey olmaz. Kurallar çiğnenmek için vardır.
Evet de hiçbir şey olmuyor.
Nasıl basacağız?
Aa, girelim mi buradan? Gel, buradan girmemiz gerek.
Tamam.
Girdim, gel gel. Buradan lazerler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ay. Lazer.
Hop, buradan böyle.
Bir sürü lazer var. Hop.
Buradan böyle.
Hop hop, ben geçtim.
A!
<laughs> Tek attım bu arada. Berca bir de arkadaşlar <laughs> oynamasını bilmiyor yine. Ondan dolayı yapamıyor.
Evet, şimdi hop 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 hop.
Şimdi.
Yes!
He, helal. Gel atla hop.
Ya gördün mü ben proyum.
Oh, oh, kesimizi var.
Ha, nereye? Oy!
Ah!
Ah, kesimiz kesimiz.
Of, korktum. Gel gel bin şuna. Bundan gidiyoruz mu? Yok, dümdüz devam edeceğiz galiba.
Nasıl yok?
Gel merdivene çıkacağız. Anam bunlar ne?
Tamam.
Çok garip şeyler var.
E, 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 ı, ı.
Bu ne? <gasps> Eyvah, buranın üstüne yürüyeceğiz dikkatli bir şekilde, tamam mı?
Buradan çıkılmıyor.
Hop. Çık, normal yürü, normal yürü.
Ben burada kaldım.
Normal yürü, normal yürü, normal yürüyerek çıkarsın.
Bakayım. Normal. Heh, tamam çıktım.
Ha, aynen öyle çıkarsın. Bir dakika, buradan böyle dikkatli bir şekilde geçelim.
Buradan böyle hop. Oy, kafan düştü sandım.
Oh! Kutular beni.
<chuckles> Oy.
Evet, kutular beni öldürüyordu az kalsın. Dikkat et.
Koş koş koş. Anam ay tamam geldim.
Ha, tamam, burada ne yapacağız?
Hop.
Borulara mı dokunmamamız gerekmiş?
A!
İyi öğrendik.
Evet, borulara dokunmayacağız.
<laughs> Sıcak borular galiba arkadaşlar. Hemen şöyle yukarı doğru çıkalım biz de.
Hop. A!
Çık çık çık. Bu arada arkadaşlar beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın.
<chuckles>
Çünkü ilk videomuz, ilk videonun şerefine bir like patlaması yaparsanız çok mutlu oluruz. Buradan böyle çıktık. Buradan böyle.
Ben buradan geçemiyorum.
Nasıl geçemiyorsun? İşte boruların arasından.
Bu borular beni öldürüyor.
Ben geçtim şimdi.
Bakayım.
Burada rengarenk bir yere geldim.
Hop hop hop. Ah, tamam geldim. Tamam çıktım.
Burada rengarenk yerde ne yapacağız şimdi?
Yürü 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 yürü. Beni bekle, beni bekle.
Buradan böyle. Bekliyorum bekliyorum.
Korkuyorum.
Çık o merdivenden. Çık çık çık.
Ah, neredesin?
Aynen gel bak bu taraftan çık. Yukarı doğru çık.
Neredesin?
Yukarıdayım yukarıdayım. Şuradan şöyle.
Tamam, tamam geldim. Buradan nasıl çıkacağım?
Bunlar basit arkadaşlar.
Heh, tamam.
Normal çıkıyorsun işte.
Buradan, buradan da hop.
Hop hop hoppala. Bu arada basitmiş ama etrafı bayağı korkutucu arkadaşlar.
Hop.
Ben korktum yani.
Hop. Allah.
Eline sen de fenerini alsana Berca.
Hop. Hop.
Bire basarsın eline freni gelir.
Bir.
Onu da al. Heh.
Ah, tamam süper.
Gel daha ışıklı. Buradan böyle devam edelim.
Tamam.
Gel takip et beni.
Koş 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 koş.
Buradan devam edelim. Buradan şimdi <gasps> eyvah hop. Oy çok dikkatli ol, çok dikkatli ol. Oha çok iyi atladım bu arada. Ben atlamayacağım, yanından geçeceğim şöyle.
Ya. Ha!
Şöyle buranın da yanından geçtim.
Oo, İyiyim be.
Helal, çok iyi yaptı bu arada arkadaşlar.
A!
<gasps> Ne oldu?
Ay! Ah! Korktum.
Ay ne oldu?
Neredesin?
Ben neredeyim?
Aşağı düştüm.
Aşağı mı düşeceğim? Aa!
Hop.
Of ben de aşağı düşecekmişim ya.
<chuckles> Sen de düştün.
Gel hadi gel, takip et beni.
Tamam.
Parkurumuzu yapalım şöyle arkadaşlar.
Hop, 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 hop.
Hop hop. Aa tren geldi.
Hop, hop.
Trene bineceğiz galiba.
Koş koş. Trene bineceğiz. Gel.
Nasıl bineceğiz?
Hop, hop, hop.
Aa gel buraya gel.
A, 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 a.
Ha oradan mı? Gel gel, aynen üstüne çıkacağız galiba.
Hop. Tamam çıktım ben, gel.
Evet trenin üstüne çık. Hop bir dakika, trene bin bakalım. Ben oturdum, sen de otur.
Tamam. A! Nasıl oturacağım? Heh, oturdum.
Böyle oturduk işte. Tren gidiyor şimdi arkadaşlar.
<chuckles> Çok güzel.
Girdik.
Cım.
Aha ne oluyor şimdi? Eyvah inşallah kötü bir şey gelmez arkadaşlar. Tren hızlanmaya başladı.
A!
Bayağı hızlanıyor.
Çok hızlanıyor.
Oo, bayağı hızlandı arkadaşlar.
<chuckles> <chuckles> Ah, ışık gidip geliyor.
Eyvah eyvah eyvah. Bir şey olmaz değil mi? Aa, ışıklar gidiyor. Işık gidiyor.
Gidiyor.
Değil mi? Sende de gidiyor. <laughs> Bir tek bende gitmiyor.
A! Bende de ay, el gördün mü?
Aa! Ay! Eli gördüm gördüm.
O Kissy Missy'nin ya da Mommy'nin eli.
Hayır, Mommy Long Legs'in de var eli arkadaşlar.
Ay.
Ondan kaçmaya çalışıyoruz biz de zaten. Oh! Kafamın üstünden geçti arkadaşlar eli bu arada. Oh!
Ay!
Oh! Öldük.
<laughs> Kafamız gitti.
Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum ki.
Ya of arkadaşlar.
<chuckles> Tekrar bineceğiz şimdi.
Meğersem oturmayacakmışız ya.
Tamam gel.
Ama bu sefer oturmamamız gerek anladığım kadarıyla.
Atla atla. Tamam.
Oturunca ölüyoruz.
Oturmayacağız. Şu mavi ön yere geçelim olmadı. Ya da arkaya.
Bence de gel öyle yapalım. Gel şurada ucunda kalalım.
Gel şuraya zıplayak. Aynen. Ana!
Hayır bir dakika.
Düştün.
Heh, gel.
Heh, tamam. Tamam burası iyi.
Tamam burada kalalım. Bence buradan hiçbir şey vurmaz bize.
Tamam.
Sakın yerinden oynama, tamam mı?
<chuckles> Tamam oynamıyorum.
Tamam. Ben de böyle yavaş yavaş gidiyoruz arkadaşlar.
Şimdi o eller yine gözükecek.
Gördüğünüz eyvah. Geriye doğru gidiyoruz da sorun yok herhalde. Ha tamam.
Nasıl?
Tamam.
Yok. Normal gidiyoruz.
Yo bir sorun yok. Tamam, bir şey olmayacak. Büyük ihtimalle geçeceğiz arkadaşlar bu sefer. Çünkü oturmak riskli. Buradan böyle gitmesi riskli değil. Eyvah. Ha tamam.
Çocuğu. Aa, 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 düştüm.
Ne oluyor? Ne oluyor sana? Niye düştün?
Düştüm.
Ben de arkadaşlar geriye doğru geldim.
Bilmiyorum.
Şöyle şuraya yaslandım.
Düştüm ben.
Ben düşmedim galiba.
Aa, tekrar baştan başlıyorum.
Aa ben şeye yaslandım. Çuf çufa <laughs> yaslandım. O çok iyi.
He.
Tamam.
Tamam o zaman ben de çubuğa yaslanırım.
Ne yapacaksın biliyor musun?
Heh.
Ucunda bir tane düğüt yeri var ya Berca.
He.
O puf yerine şey olacaksın. Böyle sarılacaksın. Oraya sarılabiliyorsun.
Ne?
Tamam arkadaşlar koştuk.
Oraya doğru.
Berca da geldi zaten o sırada.
Geldim geldim.
Heh.
Heh, geldim.
Aha Mommy'nin yüzüne bak. Oha bayağı korkutucu.
Oo, gözlerine bak parlıyor.
Run, escape. Galiba bu taraftan gideceğiz.
Buradan nasıl geçeceğim? Heh.
Bilmiyorum ki.
Hop.
Ben tam çözemedim arkadaşlar burayı.
Aa, Mami'nin kolları bunlar bak.
Aa, bir şey oldu bana.
Ha? Aa, aa.
Neredeyiz?
Nereye geldik?
Kaçtık. Yes be. Bak fabrikadan kaçtık.
Kaçtık. Kurtulduk.
Evet.
Kurtulduk.
Ah.
Aa evet.
Ne oluyor?
Dikkat et.
Araba çarpacak sandım ya.
Araba çarpıyordu. <chuckles>
Gel gel. Buradan devam edeceğiz galiba. Şu tarafa doğru gidelim bakalım. Aa arkadaşlar gördüğünüz gibi you win yazıyor.
Aa, şuraya bak.
Yani kazandık demek bu. Burada da dans ediyoruz galiba.
Yes, yes.
Yes, işte bu kadar. Böyle kazanırız. En sonunda bana araba çarpıyordu fark ettiysen be.
Woo! Kazandık. <chuckles> Evet.
<laughs> Arkadaşlar böyle şeylerin bölümlerin devamını isterseniz böyle komik eğlenceli ne bileyim. Sizce nasıl, beğendiniz mi? Yorumlarda yazarsanız çok mutlu olurum.
Hop, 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 hop.
Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.